Mutlu bir gün sonrası ileride dönüp tekrar hatırlamak için sevdiklerinizle bir fotoğraf veya video çekmek kadar normal bir şey yoktur. Fakat bir hevesle çektiğiniz videolar bazen pişmanlığınız olabilir. Mesela her hafta yüklediğim yeni videodan haberdar olmak için kanalıma abone ol. İyi seyirler. 10. Ufaklık Avery. Nedeni bilinmez ama hayali varlıklar çocuklara daha fazla görünüyor. 19 Şubat 2012 tarihinde YouTube'a bir video yüklendi. Videoda küçük bir çocuğun anlamsız bir şekilde görünmez bir varlıkla oyun oynadığı, konuştuğu görülüyor. Çocuk o varlıkla oyun oynarken gayet mutlu. Annesi kiminle konuştuğunu sorduğunda çocuk anlamsız cevaplar veriyor.
Who are you talking to?
Annesi sorusunu tekrarladığında çocuk fısıltılı bir şekilde Ryan ismini veriyor.
Who are you talking to? Who are you talking to? Who are you talking to?
9. Angel Ruiz. 30 Ekim 2012 tarihinde YouTube'a Kızlarım Hayalet Gördü adlı bir video yüklendi. Videoda iki küçük kız oyun masasında oturarak yemek yiyorlardı. Annesi de bu anı kaydediyordu. Her şey gayet normal bir şekilde ilerlerken yüzü kapıya dönük olan kız çocuğu birden ağlamaya ve çığlık atmaya başladı.
Nothing, Nani, are you almost done eating? What's the matter? Look at me.
Kadın neler olduğunu anlamaya çalışırken diğer kız çocuğu da uzun uzun kapıya baktı ve o da birden çığlık atmaya ve ağlamaya başladı.
Turn around. But you gotta listen to me. Turn around. Look at me. What's the matter?
Kızların tepkileri o kadar gerçekçi ki insanın aklına sahte olamayacağı geliyor. 8. Kenya'daki korkunç canavar. Bu görüntü Kenya'daki China Nehri üzerinde çekildi. Alaska Arazi Yönetimi tarafından bu bölgeyi incelemek için gelen yetkililer suyun üzerinde daha önce hiç karşılaşılmamış bir durum ile karşılaştı. Sanki altında büyük bir yılansı varlık tarafından çekilen bir buz kütlesi, yaklaşık 15 metre olduğu tahmin ediliyor. Bölgedeki insanlar ise o nehirde bir canavarın olduğuna inanıyor. Benzer bir yaratık da İzlanda'da görüldü. İzlanda halkı tarafından çekilen videoda iki varlığın da aynı hareketleri sergilediğini gözlemledim. Bu iki canlının aynı tür olduğunu düşünüyorum. Şunu belirtmek gerek. Yeni keşfedilen deniz canlıları var. Bu da demek oluyor ki daha keşfedemediğimiz çok fazla deniz canlısı mevcut.
7. Guadalajara Hastanesi. Meksika'nın Guadalajara Hastanesi'nde gece geç saatlerde nöbetçi iki hasta bakıcı birbirlerini videoya çekerek oyalanıyorlardı. Fakat masumca çekilen bir video paranormal olayın kanıtı haline geldi. Kahkahalar havada uçuşurken ameliyat odasında insana benzer siyahi bir varlık görüldü. Hızlıca siyahi varlık görülüp kayboldu. Videoyu çeken hasta bakıcı arkasından ameliyat odasına girdi. Fakat kimseyi bulamadı. Kamerayı tekerlekli masaya çevirdiğinde ise masa kendi kendine hareket etmeye başladı. İki hasta bakıcı büyük bir korkuya kapıldı ve odayı terk etti. Belki de o hastanede yaşamını yitiren bir hastanın ruhu var. Açıklanamıyor. Hindistan'da bir hastanenin güvenlik kamerasında çekilen bu kayıtta gene kendi kendine hareket eden bir tekerlekli sandalye görüyoruz. Ağaçların yapraklarına bakılırsa rüzgar yok. Dakikalar sonrasında bir hastane çalışanı gelip masayı almaya çalıştığında masa kendi kendine hareket edip çalışandan uzaklaşıyor. 6. Hayalet arabalar. Polis tarafından trafiği birbirine kattığı için takip edilen bir araç. Bu beyaz arabanın peşinden giden polisler yaklaşık yarım saat boyunca aracı takip etti. Ağaçlık alana giren araç ani bir manevra ile sola döndü. Polis aracı da döndüğünde o yol kapalı bir yoldu. Bir aracın geçmesi imkansızdı. Peki bu araç nasıl o yolu geçti? Hemen diğerine geçelim. Normal bir trafik, araçlar kırmızı ışıkta durmuş bekliyor ve yeşil yanar. Araçlar hareket ederler. Şimdi dikkatli izleyin. Bu araç nasıl çıktı birden? Sağ taraftan gelen hiçbir araç yok. Hemen diğerine geçelim. Araçlar normal seyir halinde iken yüklü bir kamyon birden başka bir kamyon tarafından devriliyor. Sağ taraftan gelebilecek herhangi bir araç olamaz çünkü orası bir duvar, yol değil. Yorum sizin. 5. Gökyüzündeki şehir. Çin'in Foshan adlı şehri gizemli bir şehir olarak anılıyor. Çünkü Foshan'da yaşayan insanlar bir gün bulutların kendilerine çok fazla yaklaştığını fark ettiler. Kameralarını alıp görüntüyü kaydederken bulutların açılıp üstünde sanki dikilmiş gökdelenlerin ortaya çıktığını şaşkınlıkla izlediler. Bu görüntü birçok haber kanalına konu oldu. Teorisyenler bunun bir paralel evrenin kanıtı olduğunu savundular. Diğer bir kesim ise Photoshop olduğunu savundu.
4. Uçan arabalar. Çin'de bir güvenlik kamerası tarafından kaydedilen videoda trafik normal seyrinde işlerken birden inanılması çok güç bir olay gerçekleşti. Fizik kurallarını hiçe sayan olayda iki araba birden geriye doğru havalandı. Daha sonra aniden yere düştü. Olaya tanıklık eden halk korkudan sağa sola kaçıştı. İnceleme sonrası olayın sağ şeritten gelen kamyonun ucuna bağlanmış bir ipin yüzünden olduğu anlaşıldı. Fakat olay anında arabanın havaya kalkması ve sola doğru gitmesi gene de fizik kurallarına aykırı bir olay. 3. Okul hayaletleri. Amerika'nın Michigan eyaletindeki lisede güvenlik kameraları çok ilginç bir olayı kaydetti. Okul çıkışına yakın gri topa benzer bir ruhani varlık çeşmenin yanında belirdi. Sağa, sola, yukarı ve aşağıya hareket ettikten sonra kayboldu. Başka bir öğrenci kareye dahil olup saçlarını düzeltmeye başlıyor ve ruhani varlık tekrar beliriyor. Kim bilir, belki de görünen varlık eski bir öğrencinin ruhu. Gene Amerika'da Idaho eyaletindeki Pocatello Lisesi'nde gizemli bir görüntü kaydedildi. Gece boyunca ışıklar her katta aynı saniyelerde yanıp yanıp sönmeye başladı. Öğrenciler okulda böyle paranormal olayların sıkça yaşandığını okul müdürlüğüne sürekli şikayet ediyorlardı. 2. Mısır piramiti ifşası. Mısır piramitleri antik çağın hayatta kalan mucizeleri olarak bilinirler. Nasıl inşa edildiğine dair üretilen çeşitli teoriler mevcut. Bu büyük piramitlerin içi antik firavunların büyük mezarları ile dolu olduğu biliniyor. O dönemin kralları ve büyük devlet insanları burada mumyalanmış bir şekilde sonsuzluğu bekliyorlar. Bir yıl önce anonim bir YouTube hesabı tarafından bir video yüklendi. Videoda adam küçük bir uzaktan kumandalı arabaya kamera bağlayarak bir ifşa arabası tasarlıyor. Daha sonra adam arabasına binip piramitlere doğru yola koyuluyor. Piramitlerin yanına geldikten sonra tasarladığı arabayı piramidin içine sokarak yürütüyor. Uzun ve dar koridordan araba yavaş yavaş ilerliyor. Yolun sonuna gelirken arabanın kaydettiği görüntüler gizemli bir şekilde bozuluyor. Sonra tekrar kendine geliyor. Tam yolunda normal bir şekilde ilerlerken birden araba hızlanıyor ve bir saniyelik gizemli bir görüntü kaydediyor. Yorum sizin. 1. Antarktika'daki gizemli canavar Ningen. Antarktika dünyamızdaki belki de en gizemli yerlerin başında geliyor. Çünkü o bölgede daha keşfedilmemiş çok fazla yer mevcut. 1990'lardan bu yana Antarktika sularında olan Japon araştırma gemileri, derin sularda daha önce hiç tanıklık etmediğimiz yaratıkların yaşadığına dair raporlar sundular. Bu yaratıklar birçok açıdan insanı anımsatmakta. İnsansı yüz hatları, kolları ve bacakları olduğu bu raporların içinde mevcut. Şimdi izleyeceğiniz iki klip sualtı kameraları tarafından çekilmiştir.
Videonun sonuna geldik. Sizin tanıklık ettiğiniz bu tarz bir olay var mı? Yorumlarda tartışalım.